Sevgili öğrenciler merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Birinci dönem sayısal kampımıza müthiş bir enerjiyle devam ediyoruz. Geldik beşinci dersimize. Bugün sizlerle birlikte basınç ünitesi kapsamında yine dop dolu bir çalışma yapacağız. Sizler de hazırsanız hemen başlayalım. Arkadaşlar iki bin on sekizden iki bin yirmi ikiye kadar yapılan L G S'lere baktığımızda şunu net bir şekilde görüyoruz. Basınçtan çıkan soru tarzları genellikle aynı. Bir hipotez verilmiş. Bu hipotezin incelenmesi için hangi düzenekler kullanılır? Bu sorulmuş arkadaşlar. Dolayısıyla deneyin değişkenlerini iyi bir şekilde yorumlamak lazım. Yani bağımsız değişken, bağımlı değişken, kontrol edilen değişkenler, bunları iyi bir şekilde bileceğiz. İşte bu dersimizde arkadaşlar eksiklerimizi kapatıyoruz. L G S tarzında soru çözümleriyle konuya hakim oluyoruz. Hemen pratik tekrarla devam edelim. Şimdi basıncı etkileyen bazı faktörler var demiştik değil mi arkadaşlar? Katı basıncının bağlı olduğu faktör sayısı iki idi. Neydi bunlar? Kuvvet ve yüzey alanı. Bakın yüzey alanı sabit kalmak şartıyla kuvvet arttıkça katı basıncı ne oluyordu? Artıyordu. Fakat yüzey alanıyla katı basıncı arasında ters orantı vardı. Yüzey alanı arttığında kuvvet daha geniş alana yayılacağı için basınç ne oluyordu? Azalıyordu. O zaman tekrarlayalım. Kuvvet arttığında basınç artar, yüzey alanı arttığında ise katı basıncı azalacaktır. Sıvı basıncının bağlı olduğu iki tane faktör var demiştik. Bunlar sıvının derinliği ve sıvının yoğunluğuydu. Her ikisiyle arkadaşlar doğru orantılı bir ilişki vardı. Yani derinlik arttıkça basınç artar demiştik. Yine yoğunluk arttığında basınç ne oluyordu? Artıyordu. Geçiyorum açık hava basıncına. Ne demiştik? Deniz seviyesinden yükseldikçe açık hava basıncı arkadaşlar ne oluyordu? E tabii ki azalıyordu. Çünkü yükseldikçe üzerimizde kalan hava tabakasının miktarı azalıyordu. Bu ne anlama geliyordu? Açık hava basıncının azalacağı anlamına geliyordu. Yükseliyorsan açık hava basıncı azalır. Deniz seviyesine doğru yaklaşıyorsan, yani mesela bir dağın zirvesinden deniz seviyesine iniyorsan ne olacaktır? Açık hava basıncı artacaktır. Bu kadar basit. Geçiyorum diğer notuma. Evet, burada ne yapacağız? Değişkenlerden bahsedeceğiz. Bağımsız değişken, bağımlı değişken, kontrol edilen değişken. Bunları da iyi bir şekilde bildiğimizde mesele kalmayacak. Hemen bir örnek üzerinde bunları yorumlayalım. Özdeş küpler kullanılarak bazı düzenekler hazırlanmış arkadaşlar. Bu cisimler kum zemine bırakılmış, izlerin derinlikleri karşılaştırılmış. Buna göre diyor değişkenleri teker teker yazalım. Şimdi bağımsız değişkeni gördüğümüzde aklımıza şu gelecek. Bizim bizzat elimizle değiştirdiğimiz, sonucunu görmek istediğimiz değişken. Biz burada arkadaşlar elimizle neyi değiştirdik başlangıçta? Bakın küp sayısını. Burada dört tane, burada üç tane, burada iki tane küp kullandık. Dolayısıyla arkadaşlar Bunların ağırlıkları farklı oldu mu? Oldu. Yani zemine etki eden kuvvetleri değiştirmiş olduk. Şöyle düşünün arkadaşlar. Bunun ağırlığı dört Newtonsa zemine dört Newton'luk kuvvet etki eder. Burada üç tane küp olduğuna göre üç Newton'luk kuvvet gibi düşünürsün. Burada iki tane küp olduğuna göre bunu da iki Newton'luk kuvvet gibi değerlendirebilirsin. Bizim kendimizin değiştirdiği faktör ne oldu burada? Kuvvet oldu. O zaman uygulanan kuvvet ne olacaktır? Bağımsız değişken olacaktır. Buna bağlı olarak ortaya çıkan sonuç ise ne olacak? Bağımlı değişken olacak. Ben kuvvetleri değiştirdim. Ne oldu? İzlerin derinlikleri de değişti. Nerede basınç daha fazlaysa orada arkadaşlar derinlik fazla oldu. Basıncın az olduğu yerde ise izin derinliği daha az oldu. O zaman şunu diyebilirsin. İzlerin derinliği bağımlı değişkendir diyebilirsin. Bunun dışında bunu etkileyen faktör aslında nedir? Basınçtır. E tabii ki oluşan basınçlar da ne olacaktır? Bağımlı değişken olacaktır. Son değişkene geçiyorum. Kontrol edilen değişken. Bakın, kontrol edilen değişken demek sabit tutulan değişken demektir. Burada ne değişmedi? Yüzey alanı. Bakın iki birim yüzey alanı, iki birim yüzey alanı, yine iki birim yüzey alanı bizlere el sallıyor. Yüzey alanı değiştirmediğimize göre bu sabit tutulmuş, yani kontrol edilen değişken olacak. Hemen onu da yazalım. Yüzey alanı bizim kontrol edilen değişkenimiz olacaktır. Peki burada arkadaşlar izlerin derinliğini nasıl yorumlayacağız? Ne demiştik? Basınç eşittir kuvvetin yüzey alanına bölümü olarak tanımlamıştık değil mi? Yani kuvveti yüzey alanına böldüğümde basıncı buluyordum. Buradaki yüzey alanların arkadaşlar iki birim derseniz, bakın iki S, iki S, iki S olarak görürseniz kuvveti yüzey alanına böldüğünüzde basıncı bulursunuz. O zaman dört bölü ikiden bunun basıncını iki birim gibi düşünebilirsiniz. üç bölü ikiden bir buçukluk bir basınç gibi yorum yapabilirsiniz. Burada ise kuvvet iki, yüzey alanı iki, iki bölü ikiden basıncı bir olarak değerlendirebilirsiniz. Yani izin derinliğinin en fazla olduğu durum birinci durum olur. Sonra iki, izin derinliğinin en az olduğu durum ise üçüncü durum olacaktır. Bu şekilde yorumlamak mümkündür. Evet, burada problem yok diye düşünüyorum. Hemen diğer sayfayla devam ediyorum. Burada ise arkadaşlar Pascal prensibinden bahsedeceğiz. Kural bir. Sıvılar sıkıştırılamaz. Kural iki. Sıvılar basıncı her yönde ve eşit büyüklükte iletir. Şimdi arkadaşlar Pascal prensibinden yola çıkılarak hidrolik sistemler oluşturulmuştu. İşte hidrolik liftler veya hidrolik direksiyonlar, bunların hepsi aslında neye göre tasarlanmıştı? Pascal prensibine göre. Aynı zamanda hidrolik frenleri de buna örnek olarak verebiliriz. Bakın bu sistemlerde sıvılar basıncı her yönde ve eşit büyüklükte iletiyor fakat kuvveti değil. Yani bu sistemlerde Kuvvetin büyüklüğü artırılabiliyor. Aman dikkat. Hemen bunu karıştırmamanız için bir örnek üzerinde bundan bahsedelim. Bakın karşımızda ne var arkadaşlar? Bir hidrolik lift var. Diğer ismiyle su cenderesi. Burada arkadaşlar yüzey alanı küçük olan bir kısım görüyorsunuz. Diğer tarafta yüzey alanı daha büyük olan bir kısım var. Siz burada bir kuvvet uyguluyorsunuz. Buna F bir diyelim. Buradaki aracın kuvvetine, diğer bir tabirle ağırlığına da F iki diyelim. Ne oluyor? Buradaki aracı dengede tutabiliyorsunuz. Onu kaldırabiliyorsunuz. Eğer sistem dengedeyse arkadaşlar çok küçük bir kuvvetle daha ağır cisimleri dengede tutmak mümkün oluyor. Yani senin uyguladığın kuvvet küçük, buradaki aracın ağırlığı, diğer bir tabirle kuvveti daha büyük oluyor. Bakın ne yaptık burada? Küçük bir kuvvetle ağır bir cismi dengede tutmuş olduk. Bu bize neyi gösteriyor? Hidrolik sistemlerde kuvvetin büyüklüğü artırılabilir. Az kuvvet uyguladım, çok kuvvet oluştu. Yani şunu söyleyeceğiz. Sıvılar kuvveti eşit büyüklükte iletir demeyeceğiz. Ne iletiyormuşlar arkadaşlar? Basıncı. O zaman şunu yazabiliriz. Bizim burada oluşturduğumuz basınç P basıncıysa buna P bir diyelim. Burada oluşan basınç P iki basıncıysa işte bu değerler birbirine eşit olur. Aman dikkat. Çünkü sıvılar basıncı her yönde ve eşit büyüklükte iletmiş oluyorlar. Buradaki basınç neyse burada oluşan basınç aynı değerde oluyor. Fakat kuvvet artırılabiliyor. Umarım kapmışsınızdır. Bakın bu da nokta atışı diyebileceğimiz güzel bir bilgiydi. Sınavda çıkarsa doğru cevabı yapıştırıyoruz. Evet, tekrarımız bitmiştir. Hemen seri bir şekilde L G S tarzı soru çözümleriyle devam ediyoruz. Sevgili öğrenciler, bu soru tipi çok değerli, çok kıymetli bir soru tipidir. Tüm L G S'lerde bu tarzda soru soruldu. Dolayısıyla iyi bir şekilde kavramanızı istiyorum. Küp şeklinde özdeş cisimler var. Bunları birbirine yapıştırıyoruz, düzenekleri kuruyoruz. Kum zemine bırakılan cisimlerin kumda oluşturdukları izlerin derinliklerini cetvel yardımıyla ölçüyoruz ve karşılaştırıyoruz. Ne sormuşuz arkadaşlar? Buna göre aşağıdaki düzeneklerden hangisi katı bir cisim ile zemin arasında oluşan basınç cismin temas yüzey alanına bağlıdır yargısını kanıtlamak için kullanılabilir? Yani şuna bakacağız. Yüzey alanı katı basıncını nasıl etkiliyor? O zaman arkadaşlar bizim bağımsız değişkenimiz ne olacak? Yüzey alanı olacak. Yazıyorum. Yüzey alanı ne olması gerekiyor? Değişmesi gerekiyor. Değiştir diyorum. O zaman arkadaşlar kuvvetin ne olması gerekiyor? Kontrol edilen değişken olması gerekiyor. Yani sabit tutulacak. Peki bağımlı değişken nedir? E tabii ki basınçtır. Diğer bir tabirle buradaki izlerin derinliği diyebilirsin. O zaman şöyle bakalım. Kuvvetin sabit tutulduğu, yüzey alanın değiştirildiği düzenekler hangileri? Mesela A olur mu? Evet, yüzey alanı değiştirilmiş, bir birimden iki birime çıkarılmış fakat kuvvet sabit tutulmamış. Bakın bu bir Newtonsa bu iki Newton. O zaman kuvvetler sabit değilse olmaz diyorum. A'yı uçuruyorum.
B'ye baktım. Yüzey alanının değişmesi lazım. E bir birim, bir birim. Yani S yüzey, S yüzey. Olur mu? Olmaz. Buradan da B gitti. C olur mu? Evet, güzel, bakın. bir S'e iki S. Yüzey alanı değişmiş. Peki ağırlıklar, yani kuvvet sabit tutulmuş mu? Hayır, tutulmamış. iki tane küp var. Bu iki Newtonsa burada üç küp var. Bu üç Newton'dur. Bakın kuvvet değiştiği için bu da uygun değildir diyorum. Cevabımız ne oluyor? D oluyor. Evet, görüyorsunuz yüzey alanları değiştirilmiş. Harika. Peki ağırlıklar, yani kuvvet sabit tutulmuş mu? Tutulmuş. bir, iki, üç küp. Bunu üç Newton olarak görürseniz bir, iki, üç küp. Bu da ne olur? Yine üç Newton olur. Kuvvetler sabit, yüzey alanı değişmiş. O zaman arkadaşlar bu düzenekleri kullanarak yüzey alanının katı basıncına etkisini sorgulayabiliriz. Ne olacaktır? Yüzey alanı arttığı için basınç azalacaktır. Bu sonuca varmak mümkün olacaktır. Bu yüzden ne oldu? Cevabımız D seçeneği oldu. Gelsin ikinci sorumuz. Evet, yine katı basıncından harika bir L G S tarzı soru. Bu soruyu L G S iki bin yirmide çıkan bir soru tarzından esinlenerek sizler için hazırladım. Odaklanmanızı istediğim bir soru tarzı arkadaşlar. Şekildeki masa halı zeminde derin bir iz bırakmıştır. Buna göre masanın halı zeminde oluşturduğu izin derinliğini azaltmak için işlemlerinden hangileri yapılabilir? Biz izin derinliğini azaltmak istiyorsak ne yapmamız lazım? E, basıncı azaltmamız lazım. O zaman iki tane yöntem var. Birinci yöntem nedir arkadaşlar? Kuvveti azaltırsınız değil mi? Yani bu masanın ağırlığını azaltırsınız. İkinci ihtimal ne? Yüzey alanını artırırsınız. Bu ikisinden biri basıncı azaltacaktır. Hemen birinci öncüle bakalım. Çekmeceleri çıkararak masadan ayırmak. Evet, şuradaki arkadaşlar çekmeceleri yerinden çıkarırsanız ne olur? Masanın ağırlığı azalır. Yani uygulanan kuvvet ne olacaktır? Azalacaktır. Kuvvet azalırsa e, basınç da azalır. Dolayısıyla halı zeminde oluşan izin derinliği de ne olur? Azalır. Bir uygun mu? Uygun. Bir aldım. Geçiyorum ikiye. Bu birazcık tehlikeli. K kitabını L kitabının üzerine koymak. Sanki ilk bakışta basıncı azaltır gibi duruyor değil mi? Yani K'yi aldınız buraya koydunuz. Sanki yüzey alanı arttığı için basınç azalır diyesimiz geliyor. Fakat uyanık olacağız. Arkadaşlar halıda oluşan basıncı hangi yüzey etkiliyor? Buradaki masanın ayakları. Dolayısıyla masanın üstünde olan olaylar buradaki yüzey alanına etki etmiyor. Sen K'yi al, L kitabın üzerine koy. Toplam ağırlık değişir mi? Değişmez. E, yüzey alanı aynı zaten. Dolayısıyla basınç değişmeyecektir. Sabit kalacaktır. Yani izin derinliği de etkilenmeyecektir. ikiyi alamayız. Tehlikeliydi. Son öncüle bakalım. Masanın ayaklarını otuz santimetre yüksekliğinden yere paralel olacak şekilde keserek parçaları masanın üzerine koymak.
Aman dikkat gençler. Ayakları tam şöyle otuz santimetre yüksekliğinden kesiyorsunuz ve bunları alıp masanın üzerine koyuyorsunuz. İlk planda şunu düşünebilirsiniz. Hocam ayakları kestik. Evet, ağırlık azaldı. Ama arkadaşlar aynı parçaları alıp masanın üzerine koyarsak ne olur? E, ağırlık değişmez. Yüzey alanı da değişmeyecektir çünkü paralel şekilde kestik. Yüzey alanı değişmedi, ağırlık değişmedi. Yine ne oldu? Basınç sabit kaldı. O zaman bunu da alamıyoruz. Cevabımız yalnız bir, yani A seçeneği oluyor. Gerçekten güzel bir soruydu. Gelsin üçüncü sorumuz. Evet, bu da yine L G S iki bin yirmi tarzında hazırladığım bir soru. Dikkatli oluyorsunuz. İçinde su bulunan U borusu, hortum ve ağzına balon geçirilmiş huniden oluşan düzenek suda K noktasına daldırıldığında U borusunun kollarındaki su seviyesi farkı H olarak ölçülüyor. Yani şöyle aldık arkadaşlar, huniyi K noktasına kadar daldırdık. Ne görüyoruz? Şuradaki su seviyesi farkının H olduğunu görüyoruz. Kaptık değil mi? Burada arkadaşlar H seviyesi bize basıncın büyüklüğü hakkında bilgi veriyor. Yani basınç arttığında H seviyesi artar, basınç azaldığında buradaki H seviyesi azalacaktır. Bunu unutmuyorsunuz. Buna göre değerlendirmelerden hangisi yanlıştır diye sizlere soruyoruz. Yoğunluklar verilmiş. En yoğun civa, sonra su, zeytinyağının yoğunluğu ise en küçük. A'ya baktınız. Düzenek K ve N noktalarına daldırılarak derinlik ile sıvı basıncı arasındaki ilişki incelenebilir. Şimdi arkadaşlar K ve N'ye daldırdığımızda her ikisinde su var. Yani yoğunluklar sabit tutulmuş. Tamam. Bunun derinliği ile diğerinin derinliği farklı. Derinlik değiştiğine göre derinliğin basınca etkisi burada net bir şekilde görülür. Derinlik arttığında basınç artar, H seviyesi de artacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar bu ilişki incelenebilir. A doğrudur. Geçiyorum B'ye. Düzenek K ve M noktalarına daldırılarak yoğunluk ile sıvı basıncı arasındaki ilişki incelenebilir mi? Buna bakacağız. K ve M noktaları. Bakın bunların seviyeleri eşit. Yani derinlikleri aynı. Tamam. Yoğunluklar farklı mı? Farklı. Burada su var, burada yağ var. Yoğunluklar farklıysa yoğunluğun basıncı etkisini görebilirsiniz. Yağın yoğunluğu daha az olduğu için arkadaşlar M noktasında şuradaki yükseklik miktarı ne olacaktır? Daha az olacaktır değil mi? Yani ilişki evet net bir şekilde incelenebilir. B de doğru oldu. Geçiyorum C seçeneğine. Düzenek L noktasına daldırıldığında, bakın burası birazcık tehlikeli. Yani şuraya daldırdık. Tamam, civadayız. U borusunun kollarındaki su seviyesi farkı H olabilir. Yani buna eşit olabilir. Bu ne anlama geliyor? Aslında bize şunu söylüyor. K ve L noktasında sıvı basınçları sence eşit olabilir mi diyor. Evet olabilir arkadaşlar. Nasıl olur? Bakın bunun derinliği fazla ama suyun yoğunluğu az.
Cıvanın yoğunluğu fazla ama bunun da derinliği az. Yani burada bir denge sağlanabilir. Basınçlar eşit olursa buradaki fark da H olarak okunabilir. O zaman C de doğru oldu. Cevabımız ne olacaktır? D olacaktır. Bakalım neden yanlış? L ve N noktalarında düzenekteki U borusunun kollarındaki su seviyesi farkı eşit olamaz diyor. Yani L ve N'de basınçlar eşit olamaz diyor aslında bize. Bakalım arkadaşlar. L ve N'de basınçlar eşit olabilir mi? Olabilir. Bakın bu civa, bu su. Civanın yoğunluğu fazla fakat derinliği az. Buradaki derinlik fazla fakat suyun yoğunluğu az. Dolayısıyla arkadaşlar yine denge sağlanırsa basınç eşit olabilir. İfade yanlış diyorum. Cevabımız D seçeneği oluyor. Son soruya geçiyoruz. Bu soruda arkadaşlar açık hava basıncından bir soru. L G S'de çıkma ihtimali yüksek olan bir soru tipi. Arkanıza yaslandınız ve tamamen soruya odaklandınız. Deneyde boş bir damacananın içine yanmakta olan bir kibrit atılıyor. Bir süre sonra damacananın ağzı elle kapatıldığında damacananın içe doğru büküldüğü görülüyor. Buna göre bu deneyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye sizlere soruyoruz. Bakalım bu deneyde ne gibi durumlar gerçekleşmiş? Kibriti yaktık, damacananın içine attık. Arkadaşlar yanma olayı sırasında oksijen miktarı ne olacak? Zamanla azalacak. Aynı zamanda sıcaklık artışıyla birlikte genleşme olacak. Yani bir miktar hava dışarı çıkacak. İşte bu gibi nedenlerden dolayı damacananın içindeki basınç ne oldu arkadaşlar? Zamanla azaldı. Elimizle ağız kısmını kapattık ve burada kapalı bir sistem oluşturduk. Artık buradaki sistemin iç basıncı dış basınçtan ne olacak arkadaşlar? Küçük olacak. Açık hava basıncı buradaki avantajı ele geçirdiği için, yani içerideki basınç artık az. Ne olacak arkadaşlar? Damacanayı içe doğru bükmüş olacak. Kaptık değil mi? Aslında olay bundan ibaret. Hemen birinci ifadeye bakalım. Açık hava basıncının varlığını kanıtlamak amacıyla yapılmış olabilir mi? Evet olabilir. Birinci ifade doğrudur. Damacananın içe doğru bükülmesini sağlayan şey ne? E tabii ki açık hava basıncı. Geçiyorum ikinci ifadeye. Damacananın içinde kibrit yanarken damacananın içindeki gaz basıncı zamanla azalır. Evet ifade doğru. Biraz önce bahsetmiştim. Oksijen miktarının azalması ve genleşme ile birlikte bir miktar gazın dışarı çıkması arkadaşlar neyi beraberine getirecek? İç basıncın azalmasını. İç basınç azaldığı için de açık hava basıncı ne yapacak arkadaşlar? Damacanayı içe doğru bükmüş olacak. Son ifadeye geçiyorum. En önemli ifade bu. Odaklanıyorsunuz. Damacananın içe doğru bükülmesinin nedeni açık hava basıncının artmasıdır diyor. Aman dikkat. Bakın bu ifade çok can yakıyor.
Açık hava basıncı arttığı için bu içe doğru bükülmedi. İç basınç azaldığı için açık hava basıncı artık avantajlı hale geldi ve arkadaşlar ne yaptı? Bunu içe doğru bükmüş oldu. Bakın aman dikkat, açık hava basıncı artmıyor. Ne oluyor arkadaşlar? Açık hava basıncı sabit kalıyor. Yani senin yaptığın kıytırık deneyle açık hava basıncının artmasını bekleyemezsin değil mi? Açık hava basıncı nasıl değişir? Yüksekliğe göre değişir. Dolayısıyla arkadaşlar açık hava basıncı burada sabit kalmıştır. Bizim iç basıncımız azaldığı için açık hava basıncı ne yapmıştır? Avantajlı hale gelerek damacanayı içe doğru bükmüştür. Olay bundan ibarettir. Dolayısıyla üçüncü ifade yanlış diyorum. Cevabımız bir ve iki yani B seçeneği oluyor. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde sizlerle birlikte basınç ünitesi kapsamında harika bir çalışma yaptık. L G S tarzında soru çözümleriyle, nokta atışı bilgilerle konuya hakim olmanızı sağladık. Umarım verimli olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer çalışmada görüşmek üzere, hoşça kalın.